Abi, ya binlerce kez özür dilerim senden. Bak lütfen affet beni.
Sınırlarını durmadan aşıyorsun Neva. Sabrımı zorluyorsun. Orhun'a senin adını vermemi abim istedi ne demek? Amacın ne senin?
Sadece kendimi korumak istedim. Başka hiçbir amacım yoktu.
Aklım almıyor. Düşündükçe delirecek gibi oluyorum.
Ya haklısın. Abicim çok haklısın. Ama sana söz veriyorum bir daha olmayacak. Abi, ya söz verdim işte. Küçük kardeşim bir hata yaptı. Affetmeyecek misin gerçekten?
Olan oldu artık. Bu yaptığın son saçmalık. Son kez sineye çekiyorum.
Tamam. Bundan sonra böyle bir konuşma bir daha asla yapmayacağız, tamam mı?
Bir şeyi daha anlaman gerekiyor Neva. Bu tek başına karar alıp hareket edebileceğim bir savaş değil. Bir şey yapmadan önce bana danışman gerekiyor. Önce ölçüp tartmalıyız. Mantıklı olup olmadığına karar vermeliyiz. Çünkü karşımızda herhangi biri değil, Orhun var. Adam her hamlesini satranç oynar gibi planlıyor. Akıllı davranmazsak yaptığımız geri teper.
Ay tamam. Of. Ay, şu gerginliği artık bir bırakabilir miyiz? Yemek ısmarlayacağım sana. Özür mahiyetinde. Ben ısmarlıyorum bak.
Hiç havamda değilim.
Abi ama lütfen kırma beni. İçim hiç rahat etmeyecek ki. Lütfen.
Tamam. Hazırlanayım çıkalım.
Sen de amma çabuk ikna oluyorsun be Cihangir Demirhanlı. Oysa oyunumuz daha yeni başladı abicim.
Duygularına yenilmen en büyük hezimetin olacak.
Sen, sen karşıma geçmiş onu mu savunuyorsun?
Yanlış anladın. Ben kimseyi savunmadım. Kimsenin sözünü seninkinden üstün tutmadım. Ellerimiz birbirinin içinde kaybolsun yine. Omzun sığınağım olsun. Bana dargın olmana katlanamam ben.
Daha çok erken. Hala öfkelisindir. Neredesin? Nereye gittin?
Hadi çıkalım.
Tamam. Bebek'te bir balıkçı buldum. Böyle kabaklı, karidesli böyle meze yapıyor. O kadar güzel ki anlatamam sana, bayılacaksın.
Bu habersiz ziyaretini neye borçluyuz? Ha tabii. Nasıl düşünemedim? Yeni bir teklifle geldin değil mi? Şirket hisselerinin parasal bir karşılığı olmadığını geçen sefer anlatamadım herhalde.
Hira'dan uzak dur. O senin kendince verdiğin savaşın çok üzerinde. O senin uzanabileceğin bir yerde değil. Ona bir şey sorman, cevap beklemen, yardım etmeye çalışman bir yana, onunla göz göze bile gelme. Aklından dahi geçirme. Böyle bir konuşmayı bir kere daha yapmak zorunda kalmayayım. Yoksa başka hiçbir şey düşünecek halin kalmaz.
Bunu sakın ama sakın aklından çıkarma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.